Nefis yemek tariflerinden hazırlarını aratmayacak çikolatalı kek tarifi. 3 adet yumurta ve 1 su bardağı şeker derince bir kaba alınarak karışım köpük köpük oluncaya kadar çırpılır. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı sürülebilir çikolata, 1 paket kakao eklenerek karışım tekrar çırpılır. Son olarak 2 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ilave edilerek kek hamuru hazırlanır. Yağlanmış kek kalıbına hamur boşaltılarak önceden ısıtılmış 180 derece fırında 35-40 dakika kadar pişirilir. Çikolatalı kek fırından alındıktan sonra soğumaya bırakılır. Soğuyan kek kalıptan çıkarılarak dilimlenir. Nefis çikolatalı kekimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla videolu tarif için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.